Hocam, her şeyi strese mal ediyoruz. Gerçekten bu stres başımızın belası mı?
Evet, ee, çok önemli bir konu. Malum belki de gündelik hayatta, hayatımızda en sık kullandığımız kelimelerden bir tanesi. Stres oldum, ay şu stresi bir yönetsem, stresle mücadele etmeliyim, stresimi kontrol edemiyorum gibi cümleler en sık kullandığımız ifadelerden. Şimdi öncelikle şunu hatırlayalım. Ee, bu bizi biraz daha uyandırmaya e, vesile oluyor. Ne yapıyoruz? Akşamları vücudumuzda melatonin denilen bir uyku hormonu salgılanıyor ve onun vesilesiyle biz biraz daha rahat uykuya geçiyoruz ve uyuyoruz. Sabah beş altı gibi de vücudumuzda kortizol hormonu aktive oluyor, artıyor ki uyanabilelim. Değilse kortizol hormonu olmadığında, yani stres hormonu diye bildiğimiz kortizol hormonu yoksa uyanamayız. Dolayısıyla öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki kortizol bizim uyanmamız için olmazsa olmaz. Aslında yaşadığımız streslerde, stres de bizim gündelik hayatta var olabilmemiz için, kendimizi gerçekleştirebilmemiz için çok önemli bir uyaran. Aslında malum elimizin altında hepimizin araştırma platformları var. Baktığımızda stres en temel tabiriyle uyarıcıya verdiğimiz duygusal bir tepki. Herhangi bir uyarana verdiğimiz duygusal bir tepki aslında. Peki bu ne anlama geliyor? Yani içeride ne var ki ben tepki veriyorum? Çünkü içeride bir durum olmazsa tepki verme ihtiyacım da olmaz. Ki zaten hepimiz biliyoruz, hepimizin aynı olaya verdiği tepki oldukça farklı. En temelde Covid'i hatırlayalım lütfen. Covid zamanında her birimiz aynı virüse çok farklı tepkiler verdik. Kimimiz evde eğitimler aldık, online eğitimlerle belki hayatımıza yeni bir meslek kattık. Belki yeni yeni bilgiler aldık, kendimizi geliştirdik. Hiç fark etmediğimiz potansiyelimizle buluştuk. Yeni yeni yeteneklerimizi keşfettik. Ama bir başkası da Covid'e öyle farklı bir taraftan baktı ki hayatı mahvoldu, ilişkilerini yönetemedi. Bir başkası da ne yaptı? Kendi potansiyelinden o kadar uzaklaştı ki iletişimini kesti, çevresiyle iletişimini kesti, kendinden, kendi yeteneklerinden, kendi mesleğinden soğumaya başladı. Dolayısıyla ne oldu? Aslında çok başka bir tarafta da kendiyle iletişimi kesildi ve stresi daha çok arttı. İşte konu aslında ne olan ne olduğu değil. Konu bizim olaylara ne tepki verdiğimizle ilgili. Nasıl tepkiler verebiliriz? Kaynakta ne varsa, içeride ne varsa tabii ki o tepkiyi veririz. Tıpkı Mesnevi'de söylediği gibi testide ne varsa içeride, dışarıya o sızar. Dolayısıyla stresle ilgili burada hatırlamamız gereken çok önemli bir nokta var. Peki bizim testimizde, bizim içimizde neler var? Hangi e, duygular var, bastırılmış, halı alt edilmiş, hangi deneyimler, hangi duygu kalıntıları var ki en ufak bir uyaran geldiğinde biz hemen çok farklı tepkiler verebiliyoruz. Belki suçlanmışlık, belki sıkışmışlık, belki yetersizlik, belki de aslında umutsuzluk ve hayat amacımızla ilgili boşluklar. Dolayısıyla öncelikle yapmamız gereken, fark etmemiz gereken içeride kaynakta neler var? Bu kaynakları fark ettiğimde işte o uyarana verdiğim tepkiler, tepkilerin düzeyi değişmeye başlıyor. Zira az önce bahsettiğimiz gibi kortizol bizim uyanmamız için, bu hayatı daha sağlıklı, daha kaliteli yaşayabilmemiz için, bizim var olabilmemiz için oldukça önemli. Patlamış mısır e, örneğine benzetiyorum biraz. Şimdi mısırı patlatabilmemiz için tencere, yağ, tuz, mısırın kendisi elbette lazım. Ama olmazsa olmaz ne önemli? Ateş. Ateş olmazsa mısır patlamaz. Kendi potansiyelini ortaya çıkarmaz. İşte hayatımızdaki stres de bu ateş gibi. Çok fazla açtığımızda mısırı yakabiliriz, yok edebiliriz, potansiyeli ortadan çıkabilir. Ama çok yavaş bir şekilde açtığımızda da saatlerce o mısır patlamayabilir. İşte bizim potansiyelimiz de bu mısır gibi ve bu ateş e, örneğindeki gibi. Dolayısıyla hatırlamamız gerekiyor ki stres bizim düşmanımız değil. Stres bizi yoldan çıkarmaya çalışan, bizi üzmeye, yormaya, kırmaya çalışan karşıdaki düşman asla değil. Tam aksine stresle aynı gemide olduğumuzu, bedenimizin var olabilmesi için, hayatımızın daha sağlıklı olabilmesi için stresin bize hizmet etmeye çalıştığını hatırlamaya ihtiyacımız var.
Genelde stresten baş edebilmek için kısa vadeli çözümler buluyoruz. Streslendiğimizde kendimizi dışarıya atıyoruz, oyunlar oynuyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Ama biliyoruz ki bunlar kısa vadeli çözümler. Peki uzun vadeli olarak bize ne önerirsiniz? Ne yapalım ki o stresimiz hemencecik geçiversin?
Hı hı. Güzel. Ee, dediğin gibi e, oraya hemen böyle akut e, çözümler e, bulmaya çalışıyoruz. E, ve ne yapıyoruz? Bir şeylerle oyalanıyoruz ve kendimizi e, o anlamda yönetmeye çalışıyoruz. O anlık çözümler bulmaya çalışıyoruz. Öncelikle bakış açısında bir değişime ihtiyacımız var. Zira bakış açısındaki değişimimiz aslında bizim aşımız oluyor. Burada minik bir kelime oyunuyla aslında sürdürülebilir bir iyileşmeye e, olanak sağlayabiliyoruz. Nasıl? Duygular az önce dediğimiz gibi bizim bir kere düşmanımız değil. Duygular bir haberci.
Duygular bize içeride ne olduğuyla ilgili haber veren bir e, posta memuru gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla öncelikle o duyguların bize ne demek istediğiyle ilgili e, durup dinlememiz önemli. İçeride neler oluyorun haberini veriyor çünkü. Zira e, çok güzel bir Afrika atasözü var. Ders sen alıncaya kadar devam eder diyor. Aynen onun gibi duygular da kendini gösterene kadar, bizler onu görene kadar ne yapıyor? Bizim eteğimizden bir yaramaz çocuk gibi çekiştiriyor. Lütfen beni gör, lütfen beni gör demek istiyor. Ve biz onu görmedikçe şiddetini arttırıyor, şiddetini arttırıyor ve ne oluyor? Sonra bom, biz de patlıyoruz ve çok büyük, belki de geri dönüşü olmayan tepkiler verebiliyoruz. O yüzden ilk adım şu, bakış açısında bir değişime ihtiyacımız var. Duygular bize hitap ediyor, bize hizmet ediyor. İçeride neler oluyor bize haber veriyor. Burada burayı can kulağıyla dinlemeye ihtiyacımız var. İkincisi, ben biraz şuna benzetiyorum. Diyelim ki bedenimizde bir enfeksiyon var ve ateşimiz çıkıyor, halsizlikler yaşıyoruz, daha başka böyle vücut tepkiler veriyor. Ama biz ne yapıyoruz? Sirkeli suyla alnımıza bez koyuyoruz, ateş düşürücüler içiyoruz ama enfeksiyona yönelik bir şey yapmıyoruz. Bizim burada yapmamız gereken asıl enfeksiyonu tespit edip enfeksiyonu kurutmak. Zira diğer çözümler geçici çözümler olacak. İşte o enfeksiyonu kurutmak dediğimiz şey de gerçekten içeride ne oluyoru anlamaya çalışmak. Ve tabii ki sürdürülebilir bir e, iyileşmek için ya da sürdürülebilir bir stres yönetimi için, ki ben stres yönetimi demeyi tercih etmiyorum. Çünkü e, yönetim dediğimde ilkel beynim ekstradan böyle e, bir yorgunluk ve tekrar bir stres hissediyor. E, ilişkileri yönetiyorum, zamanı yönetiyorum, işimi yönetiyorum, çocukları yönetiyorum, şimdi bir de stresimi yöneteceğim deyip ekstra bir kaygı hissedebiliyor. O yüzden amacımız stresi yönetmek olmamalı. Bir kere aynı gemide olduğumuzu hatırlamalı ve el ele yürüyebileceğimizi, bunun mümkün olduğunu hatırlamaya ihtiyacımız var. Peki nasıl? Öncelikle sürdürülebilir bir e, model için, bir bakış açısı için bizim koçluk görüşmelerimizde de çok sık uyguladığımız ve çok güzel sonuçlar aldığımız bir denge modelimiz var. Bu denge modelinde ne yapıyoruz? Bu denge modelinde şöyle dışarıdan bir kendimizi görüyoruz. Nasıl bu denge modeli? Bu denge modeli dört bölümlü bir kadran aslında. Birinci bölümünde benim fiziksel alanım var. Yani fiziksel alanda ben kendim için neler yapıyorum? Uyku düzenim nasıl? Beslenmem nasıl?
Fiziksel aktivitelerle ilgileniyor muyum? Belli bir hobiyle uğraşıyor muyum? Bir sporum var mı? Çünkü iyileşmek dediğimiz şey asla tek taraflı değil. Sadece zihinsel değil, sadece beslenme olarak da değil. Dolayısıyla iyi hissedebilmenin bir parçası fiziksel ayak. Bu bölümde kendimiz için neler yaptığımız önemli. Zira uykusuzluk da, beslenmedeki bazı bozukluklar da, bazı kötü alışkanlıklar da stres seviyemizi oldukça önemli ölçüde etkiliyor. Bunu biliyoruz. İkinci tarafta neler var? İkinci tarafta benlik alanım var. Nedir bu benlik alanı? Aslında burada biraz zihinsel ve psikolojik iyi oluş hallerimiz var. Bir hayalim var mı? Ben ne yapıyorum? Neler bana iyi geliyor? Ee, mesela bazı ritüellerim, meditasyon, yoga, namaz ya da e, ruhsal iyiliğim için, zihinsel iyiliğim için gün içinde neler yapıyorum? Bir kitap okumaya vakit ayırıyor muyum? Ya da e, böyle kendimi akışta hissettiğim hangi hobilerle ilgileniyorum? Neler bana iyi geliyor? Belki bir puzzle yapmak, belki e, bir el becerisi geliştirmek, belki yazı yazmak. Neler bana iyi geliyor? Zihinsel ve ruhsal iyiliğim için neler yapıyorum'a odaklanmak, bu alanda kendimizi görmek oldukça önemli. Üçüncü bölümde neler var? İlişkilerimiz var. Neden? Çünkü biz sosyal bir varlığız. İlişki kurmaya ihtiyacımız var. Görünür olmaya ve karşımdaki kişi aracılığıyla da kendimi görmeye ihtiyacım var. Dolayısıyla ilişkilerimiz, e, ilişkilerimizin kalitesi, nasıl sağlıklı bağlar kurabildiğimiz oldukça önemli. Ama burada altını çizmekte fayda var. Amacımız böyle hadi bu akşam şurada, öbür akşam burada çok sosyal olalım, hey hayat çok güzel gibi bir e, bakış açısı, bir kalabalık içinde olmak değil asla. Sağlıklı ve kaliteli bağlar kurmaktan bahsediyorum. Neden? Çünkü böylesi e, topluluklarda, böylesi alanlarda İlkel Bey'in kendini güvende hissettiği için, sevdiğini ve sevildiğini bildiği için diyor ki her şey yolunda. Her şey yolunda mesajı gönderiyor. Bu arada e, çok sevdiğim Üç Aptallar filminde, bir Hint filmi, e, oradaki repliğe de, All is well repliğine de e, bir atıfta bulunalım ve tekrar hatırlayalım. İşte asıl önemli olan İlkel Bey'in her zaman her şey yolunda mesajını bize gönderebilmesi. Bizim de amacımız bunu onun hatırlaması için, fark etmesi için e, uyaranlarda bulunmak. Ve gelelim bu kadranın dördüncü alanına. Ne var bu dördüncü alanda? Maneviyatımız var. Yani maneviyattan kastımız benim hayat amacım ne? Ben burada ne yapıyorum? Neye hizmet ediyorum? Nasıl bir vizyonum var? Ne yapmak istiyorum? Ee, ne yaptığımda gerçekten bu benim bütün e, o resmime hizmet ediyor. Aslında o büyük resmi hatırlayabilmek. Ben buradan giderken nasıl bir iz bırakacağım? Nasıl bir ayak izi bırakmak istiyorum?
E, dolayısıyla burada hayat e, amacımız, e, var olma amacımız oldukça kıymetli. E, burada elbette pat diye hemen bulamayabiliriz ama bu yolculukta olmak bile ilkel beynin sakinleşmesi için hiçbir şeyin boş olmadığını, boşlukta olmadığımızı hatırlayabilmesi için oldukça önemli. Evet, şimdi bu kadrana şöyle baktığımızda dışarıdan biz neredeyiz, hangi alanda neler yapıyoruz, nelere eksik bırakmışız, nelerde aşırıya gitmişizi fark etmek bile tekrardan bizi hayat içinde e, o dengeye yeniden e, getirebiliyor. Bu dengeye geldikçe de işte ne oluyor? Sinir sistemimiz uzun vadede sağlıklı oluyor, esnek oluyor ve dengede oluyor. Sinir sistemimiz böylesi dengeye kavuştukça da ilkel beynim gerekli gereksiz sürekli stres göndermeye ihtiyaç duymuyor. O yüzden sürdürülebilir bir e, bakış açısı için, sağlıklı bir bakış açısı için, stresin aslında bizim düşmanımız olmadığını hatırlamamız için bu denge modelini hatırlamaya ve bol bol belki ayda bir defa düzenli olarak e, bu kadranlarda nerelerdeyimi hatırlamak oldukça önemli.